Aman her şey boş, Süper F M'le coş. Süper F M!
Süperciyiz.
Süperciyiz.
Ben süperciyim. Biz süperciyiz.
Biz komple süperciyiz.
Biz süperciyiz.
Süperciyiz be abi.
Süper F M.
Canlarım, kral sizsiniz.
Meydan skandal kapılarını açıklıyor. Skandal bir. Gazetenin biri geçen yıl kese kağıdına ansiklopedi basıp dağıttı. Herkesi hayal kırıklığına uğrattı.
İşte skandal iki.
Şimdi de aynı gazete kabı ve kağıdıyla göz boyayıp içi boş bir ansiklopediyi orijinal diye size sunuyor. Gerçek şu ki Amerika'nın en iyisi dedikleri ansiklopediyi American Library of Congress bile tanımıyor. İsteyenler işte bu numaradan arayıp sorsunlar.
Skandal üç.
Söz konusu gazete bununla da yetinmiyor. Kuponsuz verdiği ansiklopediye güvenemediği için lotarya yapıyor. Üstelik lotaryada kazanırsanız kazandığınız ikramiyenin yarısına yakın vergiyi de size ödetecek. Skandallar bitecek gibi değil. Yağma yok. Türk okuru bu kapıları teker teker devirecek ve gerçekleri görecek. Şimdi gerçekler meydanda.
İki anahtar. Biri geliyor. Sabah Otomobil Renault veriyor. iki yüz seksen sekiz elli beş yetmiş beşi arayın, Renault'unuzu ayırtın. İki anahtarın biri geliyor. İşte Sabah Otomobil, işte Renault, işte yılın son ve büyük fırsatı. En uygun krediyle, enflasyona meydan okuyan taksitlerle Renault'a kavuşun. Yeni yıl hediyeniz de Sabah Otomobil'den. Eastern Müzik Sistemi. Sabah Otomobil fırsatı başkadır. iki yüz seksen sekiz elli beş yetmiş beşi arayın, Renault'unuzu ayırtın. İşte müthiş yılbaşı hediyesi. Herkese Hyundai. Otomatik renkli cam, merkezi kilit, ayarlı sürücü koltuğu, dört kolon radyo teyp, olağanüstü dizayn. Lüksün böylesi bu fiyata sunulmadı, sunulamaz da. Sabah Otomobil. iki yüz seksen sekiz elli beş yetmiş beşi arayın, Hyundai'nizi ayırtın.
B M C Panel Van, farkı açık, ayan beyan.
B M C Panel Van.
Emlak Bankası'ndan gerçek bir müjde. Konut satışlarımız yoğun talebiniz üzerine yeniden başladı. Bu çağdaş konutlardan herkes yararlanmalı. Taksitlerinizi yine siz belirleyeceksiniz. Bu ikinci fırsatı değerlendirin. Emlak Bankası, daha karlısı yok.
Emlak Bankası Artı Pazarlama İşbirliği ile iki yüz otuz dört çift sıfır çift sıfır.
B M C Panel Van, her işte can kurtaran.
B M C Panel Van.
B M C Panel Van, motor Nissan, şasi pehlivan.
B M C Panel Van.